iki, bir, çık! Evet. Gölköy Offroad, Volkan Keskin, Adem Arıkan iki nokta kırk yedi elli üç saliseyle parkuru bitirdi. iki nokta kırk yedi nokta elli üç Volkan Keskin, Adem Arıkan. Şu an pistimizde Ejder Offroad, Er- Erkan Aydınoğlu, Emrah Yıldırım mücadele veriyor. Hadi Ejder! Kupa almadan gitmiyoruz.
Geri gel, geri gel.
Kupa almadan gitmeyecek değil mi? Bilmiyorum. Ejder Offroad Erzurum'a kupa almadan gitmeyecek. Ata Baba hazır mısın? Ata Baba! Evet. Alfa Offroad, Aykut Uğurlu, Yusuf Aydoğan ikilisi start çizgisine lütfen. Gölköy Offroad, Volkan Keskin, Adem Arıkan ikilisi iki nokta kırk yedi nokta elli üç süresiyle parkuru bitirdi. Ejder Offroad, Erkan Aydınoğlu, Emrah Yıldırım ikilisi şu an parkurumuzda mücadele veriyor. Evet. Ejder Offroad, Erkan Aydınoğlu, Emrah Yıldırım ikilisi iki nokta elli iki nokta yetmiş beş.